İbrahim abi katıl sen de.
Çekiyor mu o zaman?
Ayağını al da. Vural buraya gel. Ezan okunuyor ezan.
Ezan mı? Ne ezanı ya? Sen başla sen.
Evlerimizi Türkiye alıyorlar.
Vay seni Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem oy.
Orası bak. Şurada orada.
Vay seni
Ey sen
Tamam abi. Daha yapma yattım ben sana.
Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem.
Sen de gir, sen de oraya otur.
Sen gel.
Ufuk da söylüyor. Ufuk geçti geç.
Bir dahaki seneye yolcu da gelip geçmem, yolcu da gelip geçmem oy.
Tamam otur oraya. İnternet atmayacağım ya. İyi iyi İbrahim abi devam.
Bir dahaki seneye yolcu da gelip geçmem, yolcu da gelip geçmem oy. Hep beraber.
Yaş akar gözüm sızlar, ne kalır gerisinde. Yaş akar gözüm sızlar, ne kalır gerisinde. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde. Oy, oy. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde. Oy, oy.
Şimdi başla şimdi.
Doktorlar da bilir mi ciğerin acısını, yüreğin acısını?
İbrahim ses ver.
Oy, oy.
Doktorlardan
Ne bilir ciğerin acısını, yüreğin acısını oy, oy.
Cerrahpaşa'ya koydum, Cerrahpaşa'ya koydum.
Az bir es vereceksin orada bir. Canımın yarisini, canımın yarisini oy, oy. Yaş akar gözüm sızlar, ne kalır gerisinde. Yaş akar gözüm sızlar, ne kalır gerisi. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde. Oy, oy. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde. Oy.